üç Ekim Perşembe reytinglerinde totalde günün en çok izlenen dizisi dört nokta yirmi yedi ile Siyah Kalp oldu. Günün en çok izlenen beşinci programı olan Siyah Kalp'i dört nokta sıfır üç reytingle altıncı sırada yer alan Hudutsuz Sevda takip etti. A B grubunda ise Siyah Kalp üç nokta doksan dokuz ile yine beşinci olurken Hudutsuz Sevda iki nokta kırk altı ile onuncu oldu. A B C'de ise Siyah Kalp dört nokta doksan sekiz ile yine beşinci olurken Hudutsuz Sevda üç nokta on sekiz ile on birinci sırada yer aldı.